İnşaat ekibi. Selam Charlie, nasıl gidiyor bakalım? İşe gidiyorsun öyle mi? Ne gördün Charlie? Aa, bebek arabalar tahta kılıçlarla düello yapıyor. Eminim ki bebek arabalar içinde oynayabilecekleri bir oyuncak kaleye bayılırlar. Selam Edgar, selam Ethan. Charlie az önce tahta kılıçlarla oynayan bebek arabaları gördü ve onlar için bir şövalye kalesi yapmak istiyor. Yardım eder misiniz çocuklar? Harika! Malzemeleri toplama zamanı. Görünüşe göre bebekler bugünlük oynamaya son vermişler. Aa evet, kılıçlarını bırakmışlar. İyi yakaladın Charlie. Sonra tekrar geleceklerdir. Ethan haklı. Eğer kaleyi çabucak yapabilirseniz bebekler döndüklerinde büyük sürpriz olacak. Bu kalenin ana gövdesi olacak. Şimdi de birkaç rampaya ihtiyacımız var. Hmm, bu rampaların güvenli olduğundan emin olmanız gerek. İyi fikir Edgar. Küçülerek rampaların içine doğru sürebilir ve onları vidalayabilirsiniz. Hey Edgar! Olduğun yerde kal. Charlie ve Ethan kalenin ön tarafını düzeltmek için hazır olmanı istiyor.
Vay canına, muhteşem görünüyor. Şimdi tek ihtiyacımız olan Edgar'ın birkaç vidayla yapıyı sağlamlaştırması. Oo, uyuyakalmış. Edgar uyan, acele et. Rüzgar kalenin ön tarafını uçurmamalı. Charlie, Ethan yoldan çekilin. Edgar, kalenin önünü sabitleştirmek için hazır olman gerekiyordu. Endişelenme, sadece bu sefer hazırlıklı ol. Hey Ethan, belki de bu sefer olduğun yerde kalmalısınız. Edgar birkaç vida yerleştirene kadar. Harika, neredeyse başarmak üzeresiniz. Şövalye Kalesi muhteşem görünüyor çocuklar. Neredeyse gerçek bir kale gibi oldu. İşte bebek arabalar da geliyor. Selam çocuklar. Charlie sizi kılıçlarla oynarken gördü. Bu yüzden inşaat ekibi size bir şövalye kalesi inşa etti. Beğendiniz mi? Şimdi tek eksiğiniz şövalyeler. Kılıçlarınız yanınızda mı? Öyleyse eğlence başlasın. Harika işti çocuklar. Görünüşe göre günü kurtardınız. Çekici Tom. Selam Dane, neler yapıyorsun bugün? İnşaat alanında Charlie ile mi çalışıyorsun? Görünüşe göre ikiniz beraber çok güzel çalışıyorsunuz. Oo hayır. Ne oldu? Bu ciddi bir soruna benziyor Dane. En iyisi yardım için çekici Tom'u aramak. Tom, hey Tom! Yıkım vinci Dane'in senin yardımına ihtiyacı var. Çabuk gelebilir misin? Harika, hadi gidelim.
Dane inşaat alanında. Merak etme Dane, Tom kısa süre içinde gelir. İşte geldi bile.
Hmm.
Hadi Dane'i garaja çekelim ve sorunu neymiş bakalım. Tebrikler Tom, harika iş çıkardın. Ne oldu Tom? Haklısın. Dane'in güllesini de garaja götürmeliyiz. Peki onu nasıl taşıyacaksın Tom? Harika fikir Tom. Hadi Charlie'den yardım isteyelim. Charlie, Tom'a Dane'in güllesini garaja taşıması için yardım edebilir misin?
Hmm. Hmm.
Harika iş çıkardın Charlie. Hadi şimdi garaja geri dönelim.
Hı hı.
Devam Charlie.
Hmm.
Tebrikler Charlie. Tebrikler Tom. Sorun ne Tom? Oo, kablo mu kopmuş? Elinde ekstra kablo var mı? Gerçekten mi? Harika. Üst çekmecede mi Tom? Bir de en alt çekmeceye bakalım. Orada da yok. Ortadaki çekmecede olmalı. İşte burada Tom, harika. Başka bir şey lazım mı? İngiliz anahtarına ihtiyacın var mı Tom? İyi fikir. Bu tam da doğru büyüklükte gibi duruyor. İlk önce ne yapmalıyız Tom? Önce bozuk kabloyu mu söksek? Harika Tom. Uyacak mı diye yeni kabloyu deneyelim mi? Mükemmel. Şimdi gülleyi geri yerine koyalım.
Denesene kaldırabilecek misin Dane? Harika. Tebrikler Tom. Tamir edilmesi gereken başka bir şey var mı? Dane'in yeni tırtıl paletlerine ihtiyacı olduğunu mu düşünüyorsun? Harika fikir. Bu tam da doğru büyüklükte gibi duruyor. Bir tane daha lazım değil mi Tom? Şimdi oldu. Harika. İlk önce soldaki tırtıl paletini değiştirelim mi? Tebrikler Tom. Şimdi de sağdaki tırtıl paletini değiştirelim. Nasıl oldu Dane? Harika görünüyorsun. Tom, Dane işe dönmeye hazır mı? Değil mi? Neden ki? Dane'in camlarının temizlenmesi mi lazım sence? Haklısın. İnşaat alanından bulaşmış olmalı. Şimdi çok daha güzel gözüküyor. Şimdi Dane inşaat alanına geri dönmeye hazır. Görüşürüz Dane. Görüşürüz Tom. Günün çok güzel geçsin.